1987 yılında dünyaya gelen Ali Biçim aslen Kocaeli İzmitlidir. Çocukluğu 2000 yılına kadar İzmit'te geçmiştir. 2001 yılında liseyi okumak için İstanbul'a yerleşti. 2005'te İstanbul Bahçelievler Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. Çocukluğu 2000 yılına kadar İzmit'te geçti. 2011 Ağustos ayında Okan Bayülgen ile birlikte çalışmaya başladı. TV8'de Cuma günleri yayınlanan Medya Kralı ve Cumartesi günleri yayınlanan Disko Kralı için skeçler ve parodiler yazdı. 2013 yılında Babam Sınıfta Kaldı dizisinde Yazgan adlı karakteri canlandırdı. 2014 yılında Fox TV ekranlarında Ali Biçim Show'u hazırlayıp sundu. Son olarak Sarbaşı adlı sinema filminde yer aldı. 1.27 milyon takipçili YouTube kanalında eğlenceli videolar yapmaktadır. Ayrıca Ali Biçim adlı Instagram sayfasında da 1.2 milyon takipçi bulunmaktadır.